Merhaba arkadaşlar, Renga Renk kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir Bay Yanlış videosu ile yine karşınızdayım. Bay Yanlış dizi setinden Özge Gürel'in paylaşımı dikkat çekti. Instagram hesabından set hallerini paylaşan ünlü oyuncu arkadaşlarıyla pozlarını kendi Instagram hesabından paylaştı. Ayrıca karavanın kapısından da fotoğrafları yayınlanan ünlü oyuncu "Tesellide dünya markasıyım" diye bir not yazdı ve sette arkadaşlarını teselli etti. Benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirimleri açmayı, like etmeyi lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki video